Urfa'nın etrafı, Ordu'nun dereleri, Sivas'ın yollarına, Ağrı'nın eteğinde, Turkcell'le bağlan hayata. Diyarbakır güzel bağlar, İzmir'in kavakları, Turkcell'le bağlan hayata.
Dünyanın en çekici ülkesinin her köşesini Türkiye'nin çok çekici operatörüyle yaşa. Bugün, yarın ve daima Turkcell'le bağlan hayata.
Görüşürüz. Ya şu telefonu yenilesek diyorum. Satsak ya sahibinden de.
Hayatım ne yaptın sen ya?
Ne yaptım hayatım? Ben bir şey yapmadım. Hayır, sahibinden dedim.
Ay! Sahibinden?
Ay! Sahibinden.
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 Sahibinden. Ay!
Sahibinden.com.
Sahibinden demek ikinci elde dilediğin ürünü anında almak, satmak, keşfetmek demek. Ne de olsa 5 milyon ilan, 62 milyon kullanıcı sadece sahibinden.com'da.
Tuğçe.
Hı.
Yok bir şey.
Biliriz. Biz de zor açılıyorduk. Artık kolay açılıyoruz. Dardanel kolay açılan kapak.
Aman anneciğim, o iş bende.
Hayatım bu akşamki menü şahane. O iş bende.
Ne oluyor anlamadım ki. Bugünlerde de herkes bir farklı davranıyor.
Şaşırmak yerine zor zamanlarda işimizi kolaylaştıran herkese ve her şeye dört elle sarılmak lazım.
Anneciğim, bugünkü Easy Fish Oil'ımı alabilir miyim?
Hiç değilse bu normal.
Pratik kullanımıyla Easy Fish Oil açılana kadar oksijenle temas etmez. Hijyenik kalır, tadı ve kokusu bozulmaz. İçerisindeki D vitaminiyle bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunur. Yeni normaliniz Easy Fish Oil.
O iş bende.
Bir dalin kızı varmış.
Mutlu banyolar yapmış. Büyümüş ve anne olmuş, tatlı meleği için yine Dalin kullanmış. Dalin'e çok güvenirmiş, çünkü bizzat denemiş. Paraben, alkol, SLS yok Dalin'in içinde, içim çok rahat demiş.
Dalin'de paraben, alkol, SLS yıllardır yok. Dalin nesillerdir annelerin bir numaralı tercihi.
İşte büyük an geldi, Dalin'im yenilendi. Özenli içeriği, doğal kökenli. Bıcı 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 Dalin'im yenilendi. Özenli içeriği, doğal kökenli.
%98 doğal kökenli yeni Dalin saflığını doğadan alıyor.
Önümde hayat, üstümde Waikiki. Yanımda uçuşuyor kalpler, İçimde pırpır kelebekler. Aklımda hoş hayaller, bekliyor güzel günler. Önümde hayat, üstümde Waikiki. Yaşanacak hikayeler var daha. İçimde ilk günün heyecanı hala. Yanımda sevdiklerim, gerçek olsun dileğim. Önümde hayat, üstümde Waikiki. I see Waikiki, I see Waikiki. Önümde hayat, üstümde Waikiki. I see Waikiki, I see Waikiki. Önümde hayat, üstümde Waikiki. I see Waikiki.
Çocuklar.
Cansız la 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 la. Nazik, hassas hem de boyasız. İçimiz rahat yıkanırız cansızla. Cansız la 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 la. Banyo yapmaya bayılırız. Mis gibi kokar sarılırız cansızla.
Johnson's, boya, paraben, sülfat içermeyen formülü, doğal kaynaklı içerikleriyle içimiz çok rahat.
Kim demiş tuvalet kağıdı çok yumuşaksa dayanmaz hemen parçalanır diye? Selpak ön yargıları siliyor. Tuvalet kağıdını şöyle seriyoruz. Islatıyoruz. Gelin bakayım siz de. Ya bak düşmediler. Oo. Selpak Deluxe pamuk katkılı tuvalet kağıdı. Çok dayanıklı. Üstelik Türkiye'nin en yumuşağı.
Kolay kolay hayat kolay, hep beraber olunca birlikte kolay. Zor görünen işler birlikte kolay. Ayıklaması, doldurması, dondurması, saklaması birlikte kolay. Pırıl pırıl, ışıl ışıl, gıcır gıcır, şıkır şıkır yapması birlikte kolay.
Anne olmak bazen yorucudur ama onun sağlıkla ve neşeyle büyüdüğünü görmek dünyadaki en büyük mutluluktur. Çocuğunuz sağlıkla büyüsün, annelerin yüzünden gülücükler eksik olmasın diye İçim Devam Sütü içeriğindeki D vitaminiyle büyümeyi destekler. İçimle hayata dolu tarafından bak.
Sonunda anladım, içim labne bir başka. Pürüzsüz kıvamın, lezzetin harika. Tatlıda börekte, ekmekte her yerde. Ne işler yaparım seninle. Süreceğim, yiyeceğim, tadına varacağım senin. Hey!
Hadi eticiler dışarı.
Hava güzel, eticiler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eticiler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat.
Hey arkadaşlar! Yeni Ozmo Cornet çılgın kapakları gördünüz mü? Ozmo Cornet çılgın kapaklarda şimdi süper güçlü yepyeni dinozorlar var. Yeni dinozorlarla yepyeni maceralara!
Hey! Kocacığım, Artemis'siz ev mi olurmuş? Sonra dırdırma, zor dayanırsın. Benzemez ev eve, sinmez içime. Bir Artemis halı ser evimize. Artemisli ev gördüm, sırça köşklere benzer. Artemis'siz ev gördüm, kuru çöllere benzer. Halısıyla bozanlara, gözümüze sokanlara, bize nispet yapanlara. Artemis mis, halısından bıkmışlara, evi baştan kurmuşlara, taze gelin olmuşlara. Artemis mis, Artemis halı.
Neymiş? Tabakta bıraktım lahana arkamdan ağlarmış.
Aç bakalım, uçak geliyor.
Bunu içmezsen televizyon yok.
Dönüşte alırız mı? Ben bunları yemem.
Bir de diyor ki bunu yemezsen büyüyemezsin.
Buna katılıyorum. Ama gülmekten.
Çocuğu için en iyisini bilen tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Yumuşacık pamuk özlü, tam üç katlı familya. Yumuşacık pamuk özlü, tam üç katlı familya. Mantık familya diyor, herkes bunu biliyor.
Familya Plus'ı deneyenlerin %100'ü memnun.
Hadi hemen deneyin.
Now who's that part of my game? Better get out my way. I don't get hurt if you stay. I ain't got time to wait. Now who's that playing the beat?
Giysilerin aşkına. Daha canlı, daha yumuşak, daha ferah giysiler için Yumoş Ekstra.
Üç kat kat pamuk gözlü, üç kat familya. Pamuk gözlü, üç kat. Her yaprakta pamuk gözleri saklı. Familyanın yaprakları artık üç katlı. Üç kat kat pamuk gözlü, üç kat familya. Pamuk gözlü, üç kat. Mantık familya diyor, herkes bunu biliyor.
Familya Plus'ı deneyenlerin %100'ü memnun.
Hadi hemen deneyin.
Eti puf, eti puf, her yerde eti puf. Herkes yer, herkes sever, bayılır. Sokaklarda kaykayla kıyılır. Puf, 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 puf yok.
Sen de sahnede iyice coşuyorsun.
Puf, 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 puf yok.
Abicim nasılsın?
Efsaneyim.
Eti'den klasikleşmiş efsane lezzet. Şimdi ben selfish çekiyorum. Gülümseyelim.
Gülüyoruz. <laughs> Çekiyor mu? Hı? Şöyle. Ne yapıyorsun? O yüzgeci bir indir.
İnternete de koyacaksın değil mi?
Hem oraya koy, hem de oraya koy. Fenofiş olalım. Neyimiz eksik?
Ya aslında benim arabayı yenilemenin de vakti geldi.
Evet ya.
E o zaman baksak ya sahibinden. Ne oldu ya?
<laughs> Ne yaptın abi sen? Ne yaptım abi ben hiçbir şey yapmadım. Sahibinden dedim. Sahibinden? İşte bu! Sahibinden! Sahibinden! Sahibinden!
Sahibinden.
Sahibinden demek dilediğin aracı anında almak, satmak, kiralamak, keşfetmek demek. Ne de olsa 5 milyon ilan, 62 milyon kullanıcı sadece sahibinden.com'da.
Durun durun durun. Bu çok iyi. Bir daha kimse sahibinden değil. Oo, bu çok daha iyi oldu.
Değiştirin bak çok güzel oldu. Duymayan kaldı mı büyük olay oldu. Tabii tabii, tabii yeni Rinso.
Rinso doğadan esinlendi, yenilendi. Ekonomik fiyat ve derinlemesine temizlik için. Tabii tabii yeni Rinso.
Çok uğraşmadın mı? Alt tarafı bir kahve yapacaksın.
Hayır, keyif yapacağım.
Sabah sabah temizlik mi yapıyorsun?
Yo, dans ediyorum.
Kimin için bu hazırlık?
Sadece kendim için.
Amma düşündün. Alt tarafı bir tuvalet kağıdı alıyorsun.
Hayır. Papya alıyorum. Yaptığın hiçbir işi alt tarafı deyip geçme. Her anını güzelleştir. Papya, çünkü daha iyisine layıksın.
Bu Cheetos nasıl yapılıyor?
Mısırdan. Hadi gösterelim. <laughs> İşte mısırlar. Mısırları öğütüp havalı şekiller veriyoruz.
Aa, fırında pişiyor.
Tabii, çıtır çıtır fırın lezzeti. <laughs> İşte tarif bu. Mısırın Cheetos şekli.
İşte yakaladım.
Ne yakaladın? Deniz börülcesi mi?
Hayır, deniz görümcesi.
Merhaba.
Aha, tuttum.
Neymiş?
Oley! Ocean balık yağı şurubu.
Ne ki o?
Çok faydalı bir şey bu Necati abi. Yüksek omega 3 kaynağı.
Lezzetli mi?
Hem de üstün lezzet ödüllü.
O zaman bunu ben alayım. Görümce hoşça kal. Cumhurlop.
Türkiye'nin en çok tercih ettiği balık yağı şurubu. Ocean.
Ocean Omega 3 yağ asidi EPA ve DHA içerir. DHA beynin normal gelişimiyle göz ve sinir sisteminin gelişimine yardımcı olur.
Omega 3 kaynağı muhteşem.
Önümde hayat, üstümde Waikiki. Yanımda uçuşuyor kalpler, İçimde pırpır kelebekler. Aklımda hoş hayaller, bekliyor güzel günler. Önümde hayat, üstümde Waikiki. Yaşanacak hikayeler var daha.
İçimde ilk günün heyecanı hala. Yanımda sevdiklerim, gerçek olsun dileğim. Önümde hayat, üstümde Waikiki. I see Waikiki, I see Waikiki. Önümde hayat, üstümde Waikiki. I see Waikiki, I see Waikiki. Önümde hayat, üstümde Waikiki. I see Waikiki.
Kolay kolay hayat kolay, tertemiz yapması birlikte kolay. Pırıl pırıl ışıl ışıl gıcır gıcır şıkır şıkır yapması birlikte kolay.
Melis, oyun arkadaşın Ozmo geldi. Ozmo, Ozmo, Ozmo!
Ozmo Fun'la yepyeni bir eğlenceye hazır mısın? Bir meslek seç.
Oley, aşçı olacağım. Müzisyen. Buldum, pilot olacağım.
Ozmo, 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 oyun arkadaşı. Ozmo, Ozmo, Ozmo.
Kakaonun kendi yağından ve çekirdeğinden üretilen %100 çikolata. Ozmofan'ın yepyeni meslekler serisi karşınızda.
Defacto Jean, havalı hem de rahat.
Giysilerimin renkleri solmuyor. Her zaman ışıl ışıl parlıyor. Siyahların sonu gri olmuyor. Tabi tabi, tabi tabi Rinso. Bambaşka formülü çok da sevildi. Hadi gel sen de ver ona bu iyiliği.
Rinso, doğadan esinlendi, yenilendi. Ekonomik fiyat ve mükemmel bakım için. Tabii tabii yeni Rinso.
Uyanın! Size bir haberim var.
Günaydın arkadaşlar.
Çocuklarımın kasesinde şekeri sadece bal ve hurmadan gelen yeni Eti Petito kahvaltılık gevrek var.
Artık kahvaltılarda Petito var.
Çocuğunuzun kahvaltı kasesinde ne var?
Ne iyi ettiniz de geldiniz. Ta ıspanakyalardan hem de. Renk kattınız buralara.
Ne zaman geldiniz?
Yeni geldik.
Adı yeter.
Bir uyku uyutmadınız. Bu minik mısırlılar da yeni çıktı. Hadi çocuklar pakete. Hadi, hadi.
Hey arkadaşlar! Yeni Ozmo Cornet çılgın kapakları gördünüz mü? Ozmo Cornet çılgın kapaklarda şimdi süper güçlü yepyeni dinozorlar var. Yeni dinozorlarla yepyeni maceralara!
Hey!
Neymiş? Tabakta bıraktım lahana arkamdan ağlarmış. Aç bakalım uçak geliyor.
Bunu içmezsen televizyon yok.
Dur işte alırız mı? Ben bunları yemem. Bir de diyor ki bunu yemezsen büyüyemezsin. Buna katılıyorum. Ama gülmekten.
Çocuğu için en iyisini bilen tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Şimdi üç katlı. Çok dayanıklı. Emer çokça. Yeni Familya.
Yeni Familya kağıt havlu şimdi 3 katlı. Sıradan kağıt havluya göre daha emici ve daha ekonomiktir. Sizi ve bütçenizi yormaz. Üstelik 250 kilokaloriye kadar yağ emer.
Mantık Familya diyor, herkes bunu biliyor.
Eti puf, eti puf, her yerde eti puf. Herkes yer, herkes sever, bayılır. Sokaklarda kaykayla kayılır. Puf, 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 puf yok.
Sen de sahnede iyice coşuyorsun.
Puf, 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 puf yok.